Pembe, İsmet'le evlendin diye sakın kendini bu konağın hanımı sanma. Sizi bu eve kabul ettiğimiz gibi kovmasını da çok iyi biliriz. Sakın beni böyle kötü şeyler yapmaya zorlama.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz Refika Hanım?
Yo, ama sen nasıl algılıyorsan tabii. Yani bunun adına ister tehdit diyebilirsin, ister de nasihat. Ama bu evde bütün kurallara uyacaksın. Böyle hanım gibi ortalarda dolaşıp sağa sola emirler yağdırmayacaksın. Bozduğun düzeni geri getireceksin. Herkes yerini bilecek Pembe. Yoksa
Yoksa kovarsınız, anladık.
kovmam, sürüm sürüm süründürürüm. Fazıl Bey henüz ölmedi. Biliyorsun o salak İsmet'e harçlık vermezse ortalıklarda kalır. Yaşadınız bunu daha önce. Hatta daha ötesine giderim kızım. Bu defa hiç acımam. İsmet'i evlatlıktan reddederiz. Mirastan bir kuruş bile koklayamazsınız.
Yapamazsınız. İnsan bunu öz oğluna yapar mı ya?
Nasıl yaparım bir bilsen. Sen de şaşar kalırsın. Anladın mı?
Anladım Refika Hanım.
İyi. Çünkü artık ben de sizin bu görgüsüzlüklerinize dayanacak sabır kalmadı. Şimdi git.